Bir şey olmalı. Bir ipucu olmalı.
Bir arkadaşı var İsmail. Ondan araba bulmasını istemiş. Ondan sonra da çıkarken ben Gülru'yla konuşacağım demiş.
Mobese kayıtlarına da baktık. İlgili aracın son görüldüğü yer Tem yolu Tuzla civarı. Adım adım gideceğiz. Bulundukları yer şehirler arası artere bağlanan bir yol.
Yani şehir dışına da mı kaçmış olabilirler?
Telefon sinyalinden yeri tespit ettik. Sapanca civarındalarmış.
Geçen Şubat'ta bir tane badana işi almıştım ben Sapanca tarafında.
Gebze, Kocaeli, Sapanca.
Kim o?
Halil, Ömer ben. Hani Yonca ile gelmiştik ya bugün.
Hayırdır abi bu saatte?
Ya kusura bakma, gecenin bir yarısı yine seni rahatsız ettim ama yardımına ihtiyacım var.
Buyur abi.
Bugün hani şu Sapanca'da bir siteden bahsetmiştin ya. O sitenin adını hatırlıyor musun?
Ha, şey ya. Neydi o? Hayal. Yok pardon abi. Ha şey hayat sitesi.
Hayat sitesi. Numarasını hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı ya? Bütün evi zararına ben boyadım zaten. 24 numara.
24 numara.
Evet.
Hayat sitesi 24 numara. Çok sağ ol.
Rica ederim abi.
Çok sağ ol. Ha, komiser bey merhaba. Ömer Hekimoğlu ben.
Ömer Bey henüz bir haber yok.
Ben size şey diyeceğim. Mert'in Gülru'yu nereye kaçırdığı ile ilgili bir fikrim var. Sapanca'da yazlık bir site. İsmi Hayat Sitesi. Numara 24. Ben hemen oraya gidiyorum.
Tamam. Ben de orayı hemen bir ekip yönlendiriyorum. Bizzat geleceğim. Sizinle yolda buluşuruz.
Tamam. Tamam, sağ olun. Dayan Gülru, dayan, geliyorum. Dayan, az kaldı. Seni kaybedemem. Az kaldı.
Çok korkuttun beni Hasan, çok korkuttun. İyi misin?
Hadi kaldıralım amcayı, çıkın dışarı.
Çıkalım mı?
Hadi. Gel amcam gel.
Ne yapıyorsun oğlum? O sağlam insanı öldürür.
Biliyorum, çıkın hadi.
Bırak kızı gitsin yavrum.
Teyze hadi. Al şu anahtarları, çık dışarı hadi. Hadi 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 hadi. Hadi amcacığım hadi. Hadi. İşin sonuna geldik Gülru. Seninle bu alemde konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Yavaş. Aman aman yavaş Hasan. Koşun! Yukarıda kızı öldürüyor, çabuk! Koşun!
Ömer Bey! Ömer Bey! Ömer Bey durun! Bizi bekleyin! Nereye gidiyorsunuz?
Gülru. Gülru. Duyuyor musun beni? Gülru. Gülru. Buradayım ben. Yanındayım Gülru. Gülru. Gülru.
Kendine bunu mu yaptı?
Mert kendini öldürdü.
Ambulans çağırın hemen. Hayat sitesi 24 numaraya acil ambulans istiyorum.
Telefon. Ömer Bey. Ömer Bey.
Aç, ne diyor?
Alo, alo Ömer Bey.
Yonca, Gülru'yu bulduk. Durumu gayet iyi, merak etmeyin.
Gülru'yu bulmuşlar. Ay çok şükür Allah'ım.
Ver, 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 ver.
Yonca orada mısın?
Alo. Alo Ömer Bey. Gülru yanınızda mı? Konuşabilir miyim?
Ha, Salih Bey merhaba. Gülru yanımda, pek şu an konuşabilecek durumda değil ama durumu gayet iyi. Biz şimdi Sapanca'daki devlet hastanesine gidiyoruz.
Tamam. Biz de hemen oraya geliyoruz.
Tamam oldu.
Ömer Bey, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Böyle bir şey için teşekkür etmenize gerek yok.
Olur mu? Siz de başından beri yanımızdaydınız, sağ olun.
Önemli olan Gülru'nun şu an aramızda olması.
Evet. İyi hadi bir an önce çıkalım buradan. Hastaneler içimi karartıyor.
Baba siz gidin, ben lavaboya uğrayıp geliyorum.
Tamam peki.
Hadi baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.